Eğer üçüncü bir dünya savaşı olursa bu asla sandığınız gibi olmayacak. Pek çok kişiye göre İsrail ve İran arasındaki çatışma üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatan savaş olacak. Bunu zaman gösterecek elbette. Ama bugün bu videoda savaşın nasıl başlayabileceğinden, ülkelerin bu beklenen savaş için yeni teknolojilerle nasıl hazırlık yaptıklarından ve savaşın nasıl sona erebileceğinden bahsedeceğim. Anlatacaklarımı duyduğunuzda eminim çok şaşıracaksınız. Gelecekte olacakları anlayabilmek için önce geçmişin ipuçlarını takip etmek gerekir. Önce Birinci Dünya Savaşı, sonra İkinci Dünya Savaşı ve ardından günümüz. Son büyük savaşın üzerinden tam seksen yıl geçti. Peki hiç düşündünüz mü? Ülkeler neden her şeyini riske atıp bir savaşa girer? Aslında dünya savaşlarının çıkmasının birçok sebebi vardır ama en önemli nedeni büyük devletlerin dünyayı yeniden paylaşmak istemesidir. Yani açgözlülük. Bir dünya savaşından bahsediyoruz evet, fakat bu savaşlar hiçbir zaman küresel boyutta başlamadı. Her zaman bölgesel olarak başlamıştı. Örneğin Birinci Dünya Savaşı. Bir suikastle başladı, Balkanlardaki küçük bir krizdi. Ama sonra Avusturya Sırbistan'a savaş açtı. Rusya Sırbistan'ı destekledi. Almanya ise Rusya'ya savaş açtı. Fransa, İngiltere, Osmanlı ve Japonya derken tüm dünya buna sürüklendi. Aynı şekilde İkinci Dünya Savaşı. Almanya'nın Polonya'yı işgali başta bölgesel bir işgal gibi görünüyordu. Ama İngiltere, Fransa, Almanya derken Rusya, Japonya ve en son Amerika'nın da dahil olmasıyla bir dünya savaşına dönüştü. Mesele sadece toprak değildi. Ham madde kaynakları, enerji yolları ve stratejik bölgeler. Dünyanın kontrolünü ellerinde tutmak isteyenler bu uğurda milyonları gözünden çıkardı. Birinci Dünya Savaşı'nda yirmi milyon insan hayatını kaybetti. İkinci Dünya Savaşı'nda ise bu sayı yetmiş milyona yaklaştı. İkinci Dünya Savaşı'nı bitiren olay yeni bir teknolojiydi. Atom bombası. A B D bu korkunç silahı kullanarak tüm ülkeleri korkutmuş ve İkinci Dünya Savaşı'nı süper güç olduğunu göstererek sonlandırmıştı. Son Dünya Savaşı'nı bitiren güç, atom bombası gelecekte muhtemelen üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak için kullanılacaktır. Ama bu sefer durum biraz farklı. Çünkü artık atom bombası sadece A B D'nin elinde değil. Birçok ülke bu güce sahip. Öyleyse üçüncü Dünya Savaşı çıktığında tıpkı İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi savaşı bitirecek teknolojiye sahip olan yeni dünyanın da süper gücü olacaktır. Peki bu teknoloji daha gelişmiş atom bombaları mı? Hayır. Artık cevap atom bombaları değil. Gelecekte savaşı kazanan tarafı belirleyecek olan şey uzaydaki teknolojik üstünlük olacak.
Üçüncü Dünya Savaşı gerçekten de sandığınız gibi olmayacak. Günümüzde uyduların birçoğu birbiriyle iletişim kuruyor, sinyaller gönderiyor. Birçok amaca hizmet ediyor. Gemi ve uçaklara rehberlik ediyor, bilime katkıda bulunuyor, internet ve iletişim sağlıyor. Dünyadaki yer şekillerini, sismik aktiviteleri ve hava olaylarını incelememizi sağlıyor. Yani insanlık adına önemli işlerde kullanılıyor. Ama aynı zamanda bir ülkenin gizli üslerini görmeye de yarıyor. Fakat bir uydunun uzaya gönderilmesinin öncelikli nedeni en başından beri tektir. Savaş. Uzayın bir yarış haline geldiği Soğuk Savaş yıllarının hemen başında ülkelerin uydu fırlatmalarının ana sebebi bilimsel gibi görünse de asıl nedeni birbirlerini gözetlemekti. Uzaydaki yarışı A B D'nin kazanması ve ardından Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte uzayla ilgili projelerde rafa kalktı çünkü herhangi bir tehdit kalmamıştı. Ayrıca son derece pahalıydılar. Ama bugün maliyetler azaldı ve çalışmalar çoktan başladı. Öyle ki A B D iki bin on dokuz yılında Birleşik Devletler Uzay Kuvvetleri adıyla yeni bir askeri kuvvet kurdu. Uzayı bir savaş alanı olarak nitelendirdiler. beş sene önce yani iki bin yirmide gezegenimizin etrafında üç bin uydu vardı. Bugünlerde ise... Evet, inanılmaz rakamlarda. Artık ülkelerin gizlisi saklısı kalmadı. Her şey uydularla görülebiliyor. Mesela Rusların Ukrayna'ya gizlice asker göndermesi ya da Amerika'nın küçücük bir adada askeri üs kurması. Kuzey Kore dünyaya kapalı bir yer gibi görünse de her detayı uydularla görülebiliyor. Örneğin Reuters'ın haberine göre Elon Musk'ın SpaceX'i A B D ile yaptığı gizli bir sözleşmeyle yüzlerce casus uydudan oluşan bir ağ kuruyor. Barış Özcan'ın her fırlatılış için sevinçle açtığı yayınları görmüşsünüzdür. Sadece uzay bilimi ve insanlık için fırlatıldığı konusunda sevinçli elbette, fakat arka planda maalesef ki bilimsel çalışmalar dışında çok farklı planlar yapılıyor. Bu saniyede yedi buçuk kilometre hızla dünyanın etrafında dönen bir uydu. Dünyanın yaklaşık dört yüz kilometre uzağında. Bu uzaklıkta olmasının bir sebebi var elbette. Bu uydu dünyaya doğru hiçbir patlayıcı kullanmadan sadece bir çubuk bırakıyor. İsmi Tanrı'nın çubuğu. Teorik bir kinetik silah sistemi. Uzaydan bırakılan bu metal çubuk dünyaya doğru indikçe hızlanıyor. Sesten sekiz kat bir hızla. Dünyaya çarptığında ise şiddetli bir patlamaya yol açıyor. Sığınaklara kadar inebilen bir silahtan bahsediyoruz. Tanrı'nın çubuğu denmesinin sebebi ise şu: çarpma anının gökyüzünden gelen görünmeyen bir ilahi tokat gibi algılanması. Neredeyse görünmez ve savunulamazdır. Bir kapsül içerisinde saklanan drone ordusuysa diğer bir silah sistemi. Belki yüzlerce, belki de binlerce drone'un kapsül içerisinden çıkıp istediği noktaya saldırdığı bir sistem. Burada ise onlarca uyduyu görüyorsunuz. Ama bunlar yok edici füzelere sahip. Dünya üzerindeki yerler haricinde düşman uydularını da yok edebilecek bir teknoloji.
Bunun dışında kalan sistemler de var. Hiçbir patlama ya da yok etme şeklinde çalışmayan sistemler. Örneğin jamming, bir uyduyla yerdeki istasyon arasındaki sinyallere müdahale edip iletişimi tamamen koparan bir sistem. Hiçbir mesajı, sinyali gönderemez hale getiriyor. Silah olmadan saldırma şekli. Diğeri ise spoofing. Bu sefer yerdeki istasyon aracılığı ile direkt uydu kontrol ediliyor. Kontrol et ya da amacına göre kullan. Bir diğeri ise lazerler. Lazerler sayesinde uyduları kalıcı ya da geçici olacak şekilde etkisiz hale getirebilirler. Son olaraksa siber saldırılar, yani hacklemek. Günümüzün en çok kullanılan saldırı şekli. Bunu başarabilenler yine uydulara istediklerini yaptırabilirler. Veri çalabilir, kontrol edebilir ya da kontrolden çıkarabilirler. Söylediğim gibi bunlar birer patlayıcı kullanmıyor, bunlar görünmez silahlar. İşte A B D, Çin ve Rusya'nın bunlar üzerinde çalıştığı, hatta bazılarını sessizce gerçeğe dönüştürdüğü düşünülüyor. Elbette hepsi bunu resmi olarak reddediyor. Ama Amerika her zamanki gibi istesek yapabiliriz diyerek el altından sopa göstermeyi de ihmal etmiyor. Ülkeler tepemizde, yani yörüngede gizliden gizliye bir şeyler çeviriyorlar. Hatırlayın, Başkan Trump göreve geldikten sonra yanında bir süre Elon Musk da vardı. Tahmin edin gündem neydi? Amerika'nın muazzam altın kubbesi. Bu sıradan bir proje değildi. Kimine göre Elon Musk'ın roket teknolojisi ve Starlink ağı sadece internet ya da araştırmalar için değil, altın kubbeyi tamamlamak için de kullanıldı. Çünkü A B D biliyordu. Üçüncü Dünya Savaşı çıktığında sadece tanklar, uçaklar, füzeler değil, uzaydaki silah teknolojisi de kullanılacak. Geleceğin savaşları yeryüzünde başlayıp gökyüzünde bitecek. Ve bu savaşın galipleri önce uzaya, sonra zekaya hükmedecek. Çünkü gelecekte toprak değil, bilgi fethedilecek. Fakat galip gelenler için sevinç kısa sürecek. Üçüncü Dünya Savaşı'nın neticelerini bilmiyorum fakat Dördüncü Dünya Savaşı sonrası muhtemeldir ki insanlık yeni bir medeniyetin kölesi olarak yaşamaya başlayacak. Yapay zekaların. Terminator filminin sonunda şöyle diyordu. Yapay zeka olan Skynet bilinçlenmeye başladığında dünyadaki tüm bilgisayar sunucularına yayıldı. Her evdeki bilgisayara, internetin olduğu her şeye. Kapatılamıyordu çünkü bunun yolunu bulmuştu ve kıyamet günü gelmişti. İnsanlığın bir zavallı gibi kendini diğer ülkelere karşı savunmak için yaptığı silahlarla neredeyse yok edildiği gün. Kaderimizin kıyamet gününü durdurmak olmadığını anlamıştık. Kaderimiz oradan sağ çıkmaktı. Peki bizim kaderimiz ne olacak? Bizim için bir gelecek yazıldı mı? Yoksa bizim için bir gelecek mi yazıldı?